Oğlum bu ne amına? Ahizeden geliyor ses. Bu geri zekalı oyunu oynayacağız yine maalesef maalesef abi. Bakalım ne gelmiş ne gelmiş. Oo. Oo. Abi bir de tam 1000 kupa var ya şimdi yanımıza oğlum bir dakika lan. Oo. Abi şimdi beyni olan birinin buraya gelme ihtimali yok benim yanıma. Ne gelmiş bakayım? Kafam nerede diyor. Çok iyi. Çok iyi gel. Ananın şeyinde kafa. Al yavrum al al al. Oğlum hava da o kadar sıcak ki var ya yani camı pencereyi her şeyi açtım. Bir dakika oğlum bu aksesuarlara ne olmuş lan? Aa, bu kim oğlum? Bu kim? Bu kim? Oo, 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 oo. İyi, iyi, iyi. Kurtardık, kurtardık. Tamam sıkıntı yok baba ya. Sıkıntı yok baba ya. Ben kendime can veremiyorum. Oo, oğlum ben bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Aksesuarlar sınırsız yapmışlar. Ondan haberim... Bu kim oğlum? Cinmiş. Cin. Hava o kadar sıcak ki. Cam mam açık, dışarıdan çocuklar bağırıyordu. Oğlum dur dur dur. Oo ne oluyor amına koyayım? Abi bizim dayının kötülüğe yazar ya. Hiçbir işe yaramadı abi. Hiçbir işe yaramadı ya. Millet gelsen ortaya gidelim ama. Kim geldi bu ne? Dibran. Oğlum ben şu oyunu bir Türkçe yapayım bari ya. Abi şimdi biz yine ortaya gidemeyeceğiz. Yine... Aha. Manasuki geldi. <laughs> Ünlü Japon düşünür. O gibi soksamın kuzeniymiş. Abi telefon kasıyor. Hava o kadar sıcak ki vallahi sıcak. No gel oğlum ölme gel gel Dibran gel. Gel yavrum gel. Gel gel yavrum gel. Heh. Heh benim güzel kardeşim gel bakalım buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oy dayıkanmaya bak. Bir ortası burası mı oğlum map'in? Yo burası aşağıymış. Ben ne yapıyorum amına? Ben niye bu oyunu oynuyorum ya? Full bilmediğim çar dolu. Kanka hadi bakalım. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur dur. Sıcaktan internet de mi gitti? Aha dayılar burada abi. Beni görmemişler. Sıkıntı yok. Oo, oğlum dur lan dur. Supercell dur. Orospu çocuğu Supercell bir dur. Ha? Hadi yavrum aferin çok iyisin oğlum. Vur oğlum aşağıdakine vur, öldü öldü. Ha. Tamam biz de şunu öldürelim. Gel yavrum. Ha, çok iyi çok iyi. Bunu kaybetme ihtimalimiz yok. Amına koyayım şansa bak tam da adam doğdu. Bu ne? Bu da Piper tamam. Dur oğlum öleceksin lan. Ay ama ha? Ha kardeşim benim. Ha, bunlar nasıl yalandan ikinci oldu ya? Oo, oo çok iyisin. Çok iyisin kanka. Vay amına. Çok kolaydı. Dibran'la beraber çok iyi bir takım olduk gerçekten. Çok iyisin Dibran. Oo Dibran oynamak istemiyor. Tamam kanka, tamam kanka. Nasıl istersen öyle olsun. Tamam gerizekalı. Bakalım dükkana ne gelmiş abi? Ha, bakalım bu kim şimdi? Kedi mi geldi ya? Oğlum bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum abi. Sen kimsin kanka? Abi biraz geride kalmışız ya. Yeniliklere ayak uyduramamışız biraz. Mortis gelme kanka ölürsün vallahi öldürürüm seni.
Oo, Crow abi. Hop. Oo, wow, wow, wow. Ölüyoruz kanka, ölüyoruz. Oo, 231 can. Oo, 231 can. Oo, 2. Oo, ne? Ha, basamadım değil mi lan? Bizim çarkı. Oo, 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 oo. Lan kediymiş oğlum bizim çar. Allah belasını versin. Yok mu sözleri? Yok, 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 yok. Bu kim abi? Spike. Tamam abi. Bernardo'yla şimdi taşıyacağız abi Bernardo'yla. Burası bizde. Sanki bu çar biraz yanlış oldu bu map için ya. Sanki ben ortaya saklanırız dedim de pek öyle olmadı. Oo, Dynamite. Ha, ha. Oo, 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 çok iyisin. Dur artık. Dur artık, tutturma hepsini, dur. Allah'ın belası adam ya. Bu kadar da iyi olunmaz oğlum. Biraz da bize bırak kanka. Biraz da biz oynayalım. Burada takılacağım abi ben burada tak. Oo, gelin gelin buraya. Gel buraya gel gel. Ha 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 ha, öldüm kanka. Bak aynen aynen, gel gel gel. Öldüm bak gel. Bak bu dayı kömbe de öldü. Hop. Sen de yat aşağı kanka. Oo, Piper. Piper. Bu kadar da değil hocam. Bu kadar da iyi oynanmaz yani. Dur artık. Abi acil şunları kesmemiz lazım ya. Çok acil. İlk önce bir şunu keselim abi. <laughs> Dur dur dur, gel buraya gel. Heh, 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 heh. Bak baba canını yeniledi kanka. Ya iyi hadi tamam, siz kaçın ya. He amına koyayım. He, he. Oo, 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 dur dur, bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Oo, oo, bu kadar da iyi oynanmaz amına koyayım, durun. Ya vallahi bizim gerizekalıya yazar. Kaybetmemizin tek sebebi bizim mal gerizekalı Bernardo. Baksana hiçbir işe yaramamış. 0-3 7300 vurmuş. Allah belanı versin gerizekalı pis seni. Bir de tekrar oynamak istiyor. Bir de tekrar oynamak istiyor. Salak salağa bak, mala bak. Bir de tekrar oynamak istiyor. Utanmadan bir de tekrar oynamak. Bari de ki ben gerizekalıyım da benim kafam yok da ben o orospu çocuğum da. Bir daha oynama bari gerizekalı adam. Bu ne abi, Edgar da yumruk atıyormuş. Bu para makinesinin adı neydi? O Bay Yengeç'le beraber. Aha, bize geldi şimdi Piper. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım biz kaç kupa kaybettik maça girelim. Videoya başlayalım. Abi. Oy Piper'ım, çok teşekkür ederim canım benim. Çok sağ ol, çok iyisin. Şundan da amına koyayım boşu bomboş bastım gerçekten şimdi 12 saniye. Oğlum niye kasıyor lan bu? Gel yavrum gel, biraz can basayım sana gel. Oy burası götten yiyiş Piper'ım. Piper. Bak Piper yapma. Oo, baba kaçar. Hay senin gibi Supercell. Supercell.
Amına koyayım, 1000 megabit internet var ya. 1000 megabit internet var ya, geri zekalı. Oo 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 oo. Oo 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 oo, geri zekalı Supercell, dur artık dur. Allah belanı versin Supercell ya. Allah belanı versin Supercell. Heh amına nerede? Heh. Heh. Allah belanı versin Supercell. Al al. Heh heh, geri zekalı Supercell. Allah be. Sakinliğimizi koruyoruz arkadaşlar. Olur böyle şeyler arada. Şimdi bak bu tamam, burada ortaya saklanıyoruz. Tamam bak bu ortaya saklanmayalı. Bu çar harbi çok yanlış bir tercih oldu ama neyse, yaptık bir hata yaptık yani. Yaptık bir hata, yapacak bir şey yok. Oo, bu şu soldakini mi istemeyecektim kanka ben de yani. Ama Supercell yazar abi. Pink'ten dolayı öyle oldu. Oo, Tik abim. Tik abim, ben onu yemem ya. Vallahi yemem kanka. Oo, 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 dur artık. Çok iyisin kanka. Bu kadar da yatma. Dur artık. Oo, oo. Oha. Bu kadar da iyi olmaz kanka. Dur. Dur. Oo, ben uçayım yanına, ne yapayım? Oo, oo, Piper varmış burada da. Ya Supercell cağırtma ya. Cangurtma ya. Heh, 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 heh. Aferin dostum, aferin. Çok iyisin. Bak Leon iyi geldi ha bu sefer. Oo, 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 dur. Kanka sen öldün ya. Sen öldün ya kanka. <laughs> Sen öldün kanka ya. Maalesef öyle oldu kanka. Ya, enti, enti ya, enti, enti. Oo, ne yapacaksınız şimdi? Dur dur oğlum dur. Gel buraya. Tamam, sıkıntı yok. Şunları keselim artık ya. Oo, siz de öldünüz. Tamam, bunlar artık biri bir ölsün, bir takım artık bir gitsin ya. Hadi yeter, bir ikinci olalım bari. Nerede bu öbürkiler, nerede? O aşağıdaymış.
This is most unfortunate.
Oh. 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 Sattım. Fena sattım ama benim vallahi yazar yani. <laughs> İnti, inti. Abi hep millet mi satacak, ne yapalım? Tamam abi, bu sefer kim gel? Of bok ha, şey gelmiş lan, şu iki kere patlayan klonu olan çar geldi zannettim. Bu tekmeci abi gelmiş. Neydi bunun adı, adını unutmuşum da. Bayağıdır oynamıyorum ya oyunu. <laughs> Dostum o sen kimsin amına? Oo, Edgar. Oo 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 oo, dur dur artık dur. Bu ne oğlum, hep neydi bunların adı? Hepsi bana mı çalışıyor ya? E ne yapacaksın kanka? Alamazsın ki geri zekalı.
Hey, take it easy, bruh.
E, öldüremezsin ki salak. Sen Fangay falan değilsin. Sen geri zekalı bir guysın oğlum. Hiçbir şey yapamaz. Baksana Kill koymuş bir de adına. Sen nesin amına? Kim kimi öldürüyor kanka? Geri bu kim? Bu çar kim? Bu gelen bize doğru gel. Bak arkasında da bir şey var. Kim bu abi?
Kim bu? Neye hizmet ediyor? Sen vallahi falan diyor. Gel gel gel. Gel abi buraya. Oo. Ya yeter artık, bir peşimi bırak be adam ya. Bizimki neymiş? Ronaldo mu? Ronaldo Suyi. Ha. Ronaldo gelmiş abi yanımıza. Ya yeter artık be adam be. Bırak be peşimi be. E, öleceksin şimdi. Geri zekalı herif. Geri zekalı. Aa, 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 aa. Bu da öldü. Bu da öldü. Oo, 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 ne oluyor? Aa, bak. Vallahi. Oğlum bunlar ne ya? Bu çarlar kim kanka? Kimle oynuyoruz? Alan ne oluyor? Durun artık amına. Aa, aa, öldüm. Abi bayılacağım şimdi ya. Vur kanka, şuna vur. Şuna, öbürküne vur ha. Yanındakine vur, yanındakine vur kanka, vur. Vur, Allah belanı versin. <laughs> Of of of, bir tane akıllı adam bit ya abi, niye Rico alıyorsun ya? Alma Rico kanka, çok kötü çar. Şimdi hiçbir şey yapamayacaksın kanka ya. Sektirmelik yer de yok şimdi burada, ne yapacaksın? Oo, bu ne kanka, ne oluyor amına koyayım? Dayıya bak. Oo, öldük kanka, enti enti. Oo, çok iyisin dostum. Helal helal. Helal helal, öldün öldün geri zekalı. Öldün evet. Al işte yine aynı adam geldi. Kim geldi bu aynısı? Biri geldi işte. Aynı Rico geldi. Of, çok zor, çok zor hayat, çok zor. Tamam, ben burada sosis oynuyorum bu map'te. Ben de az değilim. Ben de az değilim de yani. 8 bit sen sıksana kanka. Sen niye sıkmadın? Hadi Edgar sıkamıyor da sen sık oğlum. Sen sık, senden bir şey olmaz. Oo, oo dostum, dostum çok iyisin. Oo, oo helal. Helal olsun. Aha, aha. Ben şunu bir basayım ya. Ben şunu bir basayım kanka, ne olur ne olmaz. Bizim çocuğu sik... Oo, bizim çocuk götten yedi orada. Burada bir sikiş döndüreceğiz abi. Çok az kaldı. Oo, burada bizi sikecekler. Fena fena boku yedik. Fena boku yedik. Fena boku yedik. Neyse ki Dynamike çok kötü. Dynamike. Neydi o adamın adı amına? Tamam, bunu siktim. Oo, oyun. Oyun yarma ya. Yarma ya. İçindeydi amına koyayım ya. E burada 5 takım ya varsa buralarda da birileri var. Ben can yenilemeyeceğim herhalde. Oyun abim istemiyor. Oo, nereden biliyorsun? Oe nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Ben sola doğru kaçtım.
Ah. Bu ne amına koyayım ya. Ne bu? 100 bin kupadan maç arıyoruz kanka. Hadi amına koyayım. He he. He geri zekalı Supercell. He. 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 Bak bu arada o speed testi yaptığımdan beri hiç internet kesilmiyor. Fark ettiniz değil mi abi? Bu orospu çocukları bilerek hani güya internetin kötü diyordu ama ben şimdi gösterince dedi ki tamam daha yapmayak dedi. Tamam dedi, bu kadar yeter dedi, yani bu kadar da göz göre göre de yapmayalım. Orospu çocuğu olduğumuz belli olmasın dedi. Oo, oo, enti kanka, enti, enti. Çok yazık, çok yazık. Tutturabileceğini zannetti. Oo, atla yavrum, atla üstlerine atla, hiçbir şey olmaz, korkma. Oo, anayın amına koyayım. Oo, sen bir de beni mi çekmeye çalışıyorsun geri zekalı piç? Oo, duvara at kanka, duvara at, duvara. Çok iyisin dostum, çok iyisin. Duvara duvara sık, duvara duvara. Tamam abi, şuraya içeri girelim hocam. Tamam, bu maç bizde ya. Buradan vermeyiz. Tamam kanka, sıkıntı yok baba ya. Gitme Mati. Mati güllü Mati. Gitme, gel, gel Mati'm gel. Gel sana şöyle bir al. Oo, ne oluyor burada? Sikiş. Sikiş. Oo, şunları alalım. Bu kim? Carl'mış abi, hiçbir şey anlaşılmıyor ki kanka. Oha, bir de vurdu, iki tane vurdu. Oo, adam saldı kanka, dedi ki tamam benden bu kadar. Dahası beni aşar hocam dedi, gitti. Bu maçı da satarsak yani daha da. Oo, ne oluyor kanka burada? Kim kim savaşıyoruz? Bu kim? Ha, bu da iyi hatırlıyorum, o kadar da değil. <laughs> E ne yapacaksın? Ha, ha benim salak kardeşim. Ha, o zıplamanı öyle at sen. Oo, güzel bir taktik yaptı dayı. Gitti oğlum, gitti adam, gitti amına koyayım gitti. Nerede dayı? Oo, öldü. Öldü bizim salako öldü. Neyse şöyle keselim şunu, bizim salakların yapacağı yok. Abi Edgar oynayıp da beyni olan yok zaten ya. Yani 20 yıldır bu oyunu oynuyorum. Daha karşılaşmadım henüz. Daha karşılaşmadım yani, Edgar oynayacak bir de beyni olacak ha? He? Yok, o kadar bu kadar da değil hocam, o kadar da değil. Şuna bakar mısın? 10 saattir oynuyoruz, 19 kupa eksideyiz abi, çok iyi. Çok 20 dakikadır oynuyorum, gerçekten çok iyi. Aha, Piper, Zek, Wasabi. Oğlum ben oyunu Türkçe yapacaktım ama onu da unutmuşum. Oyunu Azerbaycanca mı yapsak acaba? Vallahi olabilir yani, hiç fena bir fikir gibi gelmedi bana. Oy vay o o o dostum. Ne yapıyorsun geri zekalı herif ya? Gelme içime kanka. Öldün amına koyayım ya. Öldün kanka, öldün. Bu kim? Ha. Yani Lou ile gelinir mi oğlum bu adamın içine? Bu adam sosisli ya. Bu adamın tek olayı bu zaten. Ama bizim çocuk mu lan bu? Madalin, Mandalina, Skippy Boy. Ya amına koyayım. Şu isimlere bak ya. Abi buraya gelin.
Bizim çocuk öldü ya. Bizim çocuk geberen gaming. Fena. Fena öldü. Fena öldü. Ultim boşa gitti ya. Ultim boşa gitti. Ultim boşa. Ben dedim bunlar beni öldürür herhalde de hiç oralı olmadılar. Hiç hiç umurlarında değildi yani. Neyse, bizim çocuğun öcünü almış gibi. Oo, sen kimsin kanka? Bu kim? Bu kim? Asıl bu kim abi? Şu Hayra kim? Hayri. Hayri abi. Hayra ha Stu'ymuş. Stu'yu da. Oğlum bari bir vur mandalina. Oğlum ne bu salmışlık hayatı, bir umursamazlık ne kanka? Bari bir vursaydın ya. Dostum sen de bir geberen gaming. Oo, satışı kes. Satışı kes. Allah belamı verdi. Zek. Zek. Bakalım benim sayemde kupa kazanacak mısın? Ha, yine kazandın. Hadi iyisin kanka. Hadi iyisin. Ben orada biraz mallık yaptım. Ne olur o kadar ben yapıyorum da yani Zek abim çok kötü. Çok kötü. Oğlum bunlar mı kaldı ya kala kala? Hadi Zek iyisin kanka. Hadi hadi bak bu kupalar da hediyem olsun bak. 0 44K. Oo, yine vurmuşsun lan. Tamam hadi hadi Zek, tamam hadi affettim kanka seni de. Aha ne geldi? Super Rare. Abi baksana daha dördüncü maçı anca kazanmışız. Amına koyayım 35 dakikadır oynuyorum. Dördüncü maçı anca kazan. Bu ne? Aha bak var mı geri? Oo çok iyi kanka. Allah belanı. Bir maç daha hadi. Bir maç daha kazansam herhalde. Birinci olursak herhalde oluyor. Birinci olmamız lazım. Birinci olana kadar satış yok. Bir daha da bu çarı oynamam aga bu map'te. Bu neymiş Allah belasını versin. Her yer açık, ben salak gibi. Ortaya girerim zannettim. Ortaya girerim zannettim. Öyle bir düşünce, öyle bir. Bu ne şimdi Mortis of. Bak şimdi Mortis oynayan bir tane beyni olan adam yok bak. Herkes eksi 12. Herkes eksi 12. Bak şimdi bu adam o kadar kötü oynayacak ki bak. Mortis oynayıp 13 yaşında olan görmedim. Bu oğlum salak mısın ama daha demin neredeydin? Kanka bir salın, başka oyuncular da vardır bu oyunda. Bir salın kanka. Başka oyuncular da vardır bu oyunu oynayan. Ha. Başka oyuncular da vardır hani. E, öldün geri zekalı. Öldün geri zekalı, öldün. Öldün maalesef, öldün geri zekalı. Ben de isterdim ölmemeni. Oy, İker süper mamayı kesti. Mama I'm a criminal.
Ama oy baksana benim vuruşumu attırmaya şey yaptı. Geri zekalı. Geri zekalı. Oo! Aa! Oğlum bu Brock muydu? Bu Brock muydu? Kimdi? Oğlum Brock değil lan bu şu. O teyzenin adı kim? Neydi o teyzenin adı? O teyze yukarı git. Koş yukarı koş. Vuracak. Vuracak teyze vuracak. Teyze vuracak. Aşağıda teyze. Aşağıda. Şurada şurada. Gel. Aha. Teyze değilmiş lan o Spike'mış. Abi Mortis ölme. Mortis'im gel yavrum benim gel, sana çok laf ettim dedim, Allah'ın belası adam bunun beyni yoktur dedim ama öyle değilmiş Mortis'im. Mortis'im buraya gel. Mortis'im ha iyi tamam neyse ben aldım adamı öldürdüm Mortis'im. Oh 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 yat aşağı gerizekalı seni, yat aşağı yat aşağı yat aşağı onun.
Go easy, keep it cheesy.
Kim abi bu adamlar, ben tanımıyorum amına. Siktir git sen de kanka.
Crispy.
Sen ne yapacaksın? Oy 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 süper. Süper bir hareket. Süper bir hareket. Ha kazanacaksın oyunu yani ha kanka. Ha ha. Evet helal olsun, çok iyiydi. Çok iyiydi. Geri zekalı seni. Geri zekalı seni şimdi. Ha, onu da patlatın. Ondan bir de hasar yedi değil mi? Mal. Oo hasar değmedi abi. Bu oyun bozuk kanka. Oo yat aşağı kanka yat aşağı. Bunu da ben öldüreceğim abi. Oo. Oo. Oldu mu 1000 kupa tekrardan? Hah. Oh be. Evet kaldığımız. <laughs> Evet başladığımız yerdeyiz abi. Amına koyayım.